Ben Gamze Sidekli, Pamukkale Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünde okuyorum. <clears throat> Nesrin teyze ile tanıştığım için ve Nazmi Dede, Hatice teyze, Halit bunlarla da tanıştığım için çok mutluyum. Çünkü bunlarla tanışmak demek Mekke'ye, Medine'ye, bu güzel kutsal topraklara gidebilmek, oraları ziyaret edebilmek demek oldu. Hem Nesrin teyzeye, hem ekibine, hem hayırseverlerimize ve Medine'de Mekke'de bize destek veren Diyanet İşleri'ne de çok teşekkür ediyorum. Ravza'ya da Kabe'ye de onlar sayesinde gitmiş olduk. Yeri geldi hüzünlendik. Ama gittiğimiz için de çok mutlu olduk. Hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Ne kadar da çok sevmiş seni Medine gülü Muhammed Nebi. Sen bu ümmetin solmayan gülü, Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Sen aşk selam olsun sana, ey peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Sen aşk selam olsun sana, ey peygamber, ey yüce Resul.
Evet.
Konuş Murat abi, nasılsın de. Heh.
Murat abi nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Duyguların nasıl?
İyi.
Sevdin mi buraları?
Burası neresi öğrendin mi? Burası neresiymiş?
Arafat'ta.
Arafat Dağı. Arafat Dağı Murat abisi. Heh. Betül şimdi çok mutlu değil mi?
Evet.
Tamam, Betül çok mutlu. İnşallah yine buraya gelecek.
Evet.
Tekrar tekrar Arafat'a gelecek inşallah.
Evet.
Teşekkür ederim.
71'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti. İlk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti. İlk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Süt annesi Halime, doğdu cennet evine.
571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Hapsindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Hapsindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince kutlar yere serildi. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince kutlar yere serildi. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Teşekkür.